Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yılbaşı alışverişi yapacağız. Ama yılbaşı alışverişine başlamadan önce ve evden ayrılmadan önce biz Berkay'la odalarımızı süslemiştik ve şimdi size öncelikle onu göstereceğiz. Gel Berkay.
Önceki videoda.
Evet, bir önceki videomuzda bunu yapmıştık. Hadi arkadaşlar ben size hemen göstereyim Berkay'ın odasını. Hadi gel Berkay. Hadi gel gel. Sakin ol. Berkay asla sakin olmuyor. <laughs> Hadi dur Berkay, Berkay dur. Ver düzelteyim kazağını. Tamam hadi geç bakalım. Şimdi arkadaşlar burayı göstereceğiz size.
Ben mükemmel oldum.
Burası Berkay'ın odası.
Bunlar ne ama?
Onlar işte ek olan kalmış olan süsler. Burada Berkay'ın yılbaşı ağacı var. Süsleri var her yerde. Böyle top var bir tane. Azerbaycan'dan bir arkadaşımız vermişti arkadaşlar. Ve burada böyle çok fazla süs var ve benim odamda da var. Arkadaşlar şimdi ışıkları açalım ve size gösterelim.
Hı hı.
Nerede ışıklar? Bu da arkadaşlar Berkay'ın odası ışıksız hali. Aslında telefon şu an kendi kendine ışığı açtı. Burada Berkay'ın burasında da ışıklar vardı. Aslında bu ışıklar bendeydi. Ama bu ışıklar benim fazla sinirim bozdu. Çünkü her yerden düşüyorlar ve açamıyordum falan filan. Ondan dolayı direkt Berkay'a verdim. Aferin, ne yapıyorsun? Spor mu? Tamam şimdi ise ben size benim odayı göstereyim. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen, odam birazcık dünden kalma dağınık. Ben de burayı süsledim. Buraya süsler koydum. Burayı birazcık düzenledim.
Bu eski.
Burada benim yılbaşı ağacım var. Bir tane ışığı var çünkü Berkay'ın yılbaşı ağacından bir tık daha küçük süsledim. Benim ışıklar arkadaşlar şuraya koydum bazı. Bunlar da geçen yıldan kalmış stickerlar. Benim ışıklar burada duruyordu. Ama ikide bir düşüyorlar düşüyor, yapışmıyordu yani. Ondan dolayı vazgeçtim. Bir de buradaki ışıklar var. Değil mi Berkay?
Evet.
Evet, çok tatlı yanıyorlar. Berkay dur bir ışıkları kapat. Arkadaşlar bir göstereyim nasıl yanıyor. Arkadaşlar işte bunlar da benim ışıklarım şu an. Güzel değil mi bebeğim?
Evet.
Burada aslında Berkay'ın da resmi vardı arka planda. Ben ondan dolayı üçümüz varken seçmiştim. Ama arka planı almıyorlarmış arkadaşlar. Pek umduğum gibi olmadı. Bunlar da benim ışıklar. Ya ben bu ışıkları çok sevmiştim. Bunlar galiba iki yıldır falan varlar değil mi? İki ya da bir yıldır. Ya çok geçmiş, yok dokuz değildi.
Ya da dokuz.
Sen bile dokuz yaşında değilsin daha. Tamam şimdi ise arkadaşlar alışverişe gidelim. Arkadaşlar böyle bir ışık bakacağız. Belki süs falan fistan bakacağız. Çünkü daha salonu hiç süslemedik. Anneannemin evindeki ağacı hiç, hiç süslemedik ve süslerimiz bitti resmen. Ondan dolayı yani, yani tamamen bitmedi ama yine de daha çok almamız gerek değil mi bebeğim?
Evet.
Evet, şimdi ise gidelim. Spor mu yapıyorsun?
İki. Evet.
Spor.
Üç.
Ben de yaparım spor.
Ben de yaparım.
Evet.
Ne yaparım?
Ne var bunda mı?
<laughs> Evet.
Ne var bunda mı? Gel. Olmuyor değil mi? Olmuyor. Hey, hayır olmuyor. Tamam şimdi ise arkadaşlar gidelim.
Yaparım.
Ben seni çalıştırırım.
Belki, belki büyüyünce olur.
Büyüyünce olur. Hadi gel gidelim. Şimdi biz geldik alışveriş. Alışveriş merkezi nereden çıktı ağzımdan? Markete geldik. Şimdi ise artık alışverişimizi yapacağız.
Arkadaşlar aslında biraz geç. Halloween çoktan bitti bile. Ama baksanıza burada çok fazla süs var. Değil mi? Çok fazla. Baksana çok fazla süs var.
Ama
Fiyatlar da bir muhteşem arkadaşlar.
var.
Fiyatlar çok kötü. Değil mi bebeğim?
Ama neden?
Arkadaşlar bunları da almayacağız çünkü Berkay bir gün aldırmış anneme. Değil mi Berkay? Çok istemiştin.
Evet.
Ben gerçekten ne alacağımızı bilmiyorum. dokuz yani dokuz tane baloncuk bir şey. Yani dört yüz lira. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ya şunlardan olabilir sadece seksen liralık. seksen olabilir yani bunlardan, değil mi? Bir tane bunlardan. Belki bak şunlar güzel değil mi? Rengarenk, farklı farklı renklerde.
Bir söz.
Değil mi? Güzel bence de.
Alalım.
Evet. Arkadaşlar bir tane bunu alacağız çünkü yani fiyatı en uygun olanlardan bir tanesi bu. Berkaycığım evimizde yeterince peluş var.
E, bu belki yok.
Şu an gerek yok.
O belki yok.
Benzeri var bu arada bir tane o geyikten galiba. Bakalım başka ne olabilir diyeceğim de. Bir şey yok bu altı yüz lirayken gerçekten. Ama şu an her yer böyle bir şey diyemem yani. Yani her yer bu kadar pahalı. Arkadaşlar bir tane bunu da alıyoruz ama bu Berkay için sürpriz alacak. Yeni yıldan böyle minik bir sürpriz. Minik bir sürpriz. Bir tane bundan alıyoruz arkadaşlar. Alalım. Sakin sakin. Bu ne Berkay?
Bu böyle ses çıkartıyor.
Berkay bir şey olmaz. Benim de odamda bir tane böyle ses çıkarandan var.
Ama farklı.
Bir şey olmaz. Var benzeri. Bu ne anne? Burada yazıyor mu? Ha şey çikolata ya da kahvenin içine böyle top atıyorsun bir tane bunlardan. Evet. Burada çoraplar var. Belki bu çoraplardan var bir tane odada ama artık boş içi. Şimdi ışık arayalım ama ben açıkçası görmüyorum burada. Nerede? Ha Berkay bak burada.
Onu, onları görsem ben
Ben görmedim. Ben yeni görüyorum.
Hadi.
Seninle. Evet. Tek iki ışık var. Yani bence bu daha iyi olur. Gerek var mı?
Bu arada
Burası fazla pahalı çıktı. Bence başka bir markete tekrar bakalım. Çünkü yani zaten bunlardan var, gerek yok. Arkadaşlar şimdi buraya da bakacağız ama emin değiliz çünkü her yerde gerçekten her şey çok pahalı. Yani eğer buradan bir şey bulamazsak artık eve gideceğiz ve orada da elimizde olanlarla bir şeyler süsleyeceğiz. Hadi geçelim içeri. Arkadaşlar burada aramaya çıktı Berkay'la. Burada bir süsler vardı diyecektim de.
bence yok. Allah da.
Ee, Berkay gel devam et.
Lego.
Devam et bakmaya.
Lego.
Sana kafan kadar.
<laughs>
Gerçekten kafandan bile daha büyük. Dur dur bırak bırak düşüreceksin Berkaycık.
Hani daha bitti?
Daha büyük zaten. Bir taraftan bakalım bir de. Burada hala kırtasiye var. Kırtasiyeden bir şeyler kalmış. Ne var? Aa, kitaplar, defterler gerçekten de kırtasiyeden kalmış.
Bir.
Kitabını ister misin? Senin ilk kitabın oldu ama. Gel oku bakalım ne yazıyor burada.
Buraya bakayım. Alt. İnek.
Aferin. Burada ne yazıyor? Oy pardon. Gel. Pardon. Burada ne yazıyor?
Hı? Bu ne ki?
Oku bakalım.
T T ban.
Peter Pan. Aferin.
O ne?
Tek bunlar var. Burada yılbaşı için.
Dan dan.
Mum var bir tane. Kozalak mum elli lira.
Bunlar da var.
Böyle süs var bir tane. Uy. Fiyatlar. Bu da mum koymak için tatlı bir şey. Burada mum koymak için.
Bakın çok güzel.
Yapay kırmızı çiçekler. <laughs> Dönme dolap ve böyle led ışıklı bir süs. Arkadaşlar değişik değişik peçeteler var. Berkay gel seç. Berkay arkadaşlar değil mi? Galatasaray olduğu için. Hadi gel. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi ise bunları yerleştireceğiz. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik ve şimdi ise bunları ayıracağız.
Evet.
Bazıları Berkay'ın odasına gidecek, bazıları annemin odasına gidecek, bazıları da benim okul için gerekenler var. Çünkü biz okulda böyle gizli, yani nasıl diyeyim, gizli Noel Baba oyununu oynuyoruz. Kimse böyle hediye alıyor, bir tane kura çekiyoruz, isim çıkıyor ve artık kim kimi birisine hediye alıyor ama kimden geldiğini kimse bilmiyor. Ondan dolayı şimdi başlayalım, şimdi bakalım ayıralım. Bu yılbaşı ağacı anneme gidecekti ama anne birazcık yamulmuştur, şunu düzeltelim. Bir de hiçbir yerini kırmadan.
Bana kimse.
Berkaycık senin kocaman yılbaşı ağacın var. Anneler, anne, annenin odasına da koyalım bir tane, anne babanın odasına. Bekle ben bir bunu düzelteyim çünkü bir de kırmak da istemiyorum. Çok yamulmuş bu.
Hmm.
Arkadaşlar yılbaşı ağacını düzelttim. Yine hala birazcık yamuk, sinirime gidiyor ama yani düzelmiyor artık böyle esnediği için. Tamam şimdi bakalım. Bu böyle birkaç tane yılbaşı ağacını süslemek için süs. Bu kadar geldi elimizden çünkü gerçekten fiyatlar imkansız bir derecede pahalı. Marketten dolayı değil, market her markette böyle gerçekten. Şimdi bakalım. Var. Bu da var.
Vay be.
Bu Berkay'ın odasına gidecek.
Tekrar.
Evet. <laughs> Anneye teşekkür et. Bir tane böyle bir küçük bir şey var.
Tekrar. Oreo.
Evet. Burada da evet bir tane Oreo var.
İki tane Oreo var.
Burada ne var? Burada bir tane mum, kozalak mum var. Ve peçeteler var. Çok güzel bence bu peçeteler.
Aa, peçete mi?
Çok tatlı. Evet, peçeteler var. Çok güzeller değil mi? Tamam şimdi ise bunları ayıralım.
Evet.
Kim kime? Arkadaşlar yılbaşı ağacı ve şimdi bunu buranın yanına koyacağız. Anne ışıkları aç bakalım. Belki bunlar gidiyor değil mi?
Evet.
Nereye koyalım? Bence şu köşeye koyabiliriz değil mi?
Saatime dikkat et. Babam aldı.
Şöyle köşeye bunları koyabiliriz. Saati acaba başka bir tarafa mı koysak? Saati şu anda buraya koysak orası yılbaşı köşesi oldu. Ya da yukarı koyabiliriz tam buraya değil mi bebeğim?
Düşür dedi.
Yok yok düşmez düşmez. Bak ben koydum bunu güzelce. Heh, tamam düşmez artık. Bak çok tatlı bir köşe oldu değil mi bebeğim?
Evet, güzel.
Ben değil mi? Artık bunlar yeni yılı bekleyecek. Tamam mı?
Evet.
Sen de artık bunlara böyle baka baka.
Yese.
Ah, yemeyeceksin işte, birazcık kendini tutacaksın. Yeni yılda yiyeceğiz birlikte. Tamam şimdi ise annemin odasına götürelim.
Berkay çok fazla zırladığı için Berkay bunu da elimden aldı. Ben bunu arkadaşıma hediye edecektim yeni yıl hediyesi olarak. Ama zırladı, zırladı, zırladı ve aldı değil mi bunu?
Yeni aynısı alacak ya oğlum.
Yeni aynısını almaya gerek yok. Yani, yani tam kalsın artık böyle, yani yapacak bir şey yok. Yenisini almaya gerek yok. Ama sen her şeyi zırla. Berkaycık, kediyi buraya lütfen sokma. Bak nazikçe bir şekilde çıkart. Nazik bir şekilde. Arkadaşlar yılbaşı ağacımız burada. Birazcık bu yine bozulmuş galiba. Ben bozmuş olabilirim. Şimdi ise arkadaşlar biz bunu yukarı götürelim. Arkadaşlar biz galiba sadece buna ışıklar koyabiliriz. Işığı da sığdırırsak artık ama topları yani asla bu şekilde tutulmaz. Ve arkadaşlar biz gerçekten yılbaşını çok sevdiğimiz için her yeri süslüyoruz. Her yerde böyle minik minik bir şeyler bırakıyoruz ve hepsini de size göstereceğiz. Şimdi ise bunu koyalım. Hadi gel Berkay.
Evet ama bir ama dede oldu ya.
Yine yamuk kucağıma gidiyor. Efendim?
Dede oldu ya.
Allah aşkına ikinci terliğim nerede? Nerede ikinci terliğim?
Hmm. Ay, galiba o da.
Yukarıda galiba. Arkadaşlar tam biz yılbaşı ağacımızı buraya koyduk minik bir tane. Bence ışıklarla çok güzel oldu. Annem ışıkları koydu ve buraya da istiridyeler koydu galiba. Deniz kabukları koydu. Bence böyle çok güzel oldu. Ne oldu?
Kapalı yapalım mı?
Tamam hadi ışığı kapat bakalım böyle. Dur hadi diğer ışığı da kapat. Evet çok güzel ama burada T R T çocuk var.
T L T çocuk.
Evet. Evet çok güzel oldu arkadaşlar.
Kapıda kapat.
Arkadaşlar biz ama sonradan buraya da küçük bir tane yılbaşı ağacı koyacağız bulabilirsek. Tabii ki de uygun fiyatlı bulabilirsek. Çünkü bizim o yılbaşı ağaçlarımız artık iki üç yıl herhalde önceden kalma değil mi onlar?
Evet.
Yani bilmiyorum gerçekten.
Daha bin yıl falandır.
Yok bin yıl belki azıcık abartmayalım. Yani işte bunlar burada var arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.